Avusturya selamünaleyküm arkadaşlar. Avusturya Kral Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine soğuk bir havayla beraberiz. Her yer gördüğünüz gibi yine kar. Maşallah bugün Allah yine bereketini bize verdi inşallah. Güzel bir kar yağdı burada ya. Vallahi bayağı yağdı burada bugün. Mardin karı. Bugün de işteyiz arkadaşlar. İşe de erken başladık. Bugün cumartesi günleri saat ikide başlıyoruz. Gece bire kadar. Biraz böyle size etrafı bir göstereyim arkadaşlar. Her taraf bembeyaz. Şurada ne varmış? Oraya doğru bir gidelim arkadaşlar, ana yola doğru.
Vallahi havalar bir ısınmadı ya. Güzel video çekeceğiz. Zamanımız bir yok ki arkadaşlar. Her gün işteyiz. Ha. Bir mopların yanına gidelim ya. Mopları da yıkadık. Onlar ne oldu ki? Bizimki temizlik firması arkadaşlar. Temizlik firmasında çalışıyoruz. Bizim makine ne oldu? Şeyleri attık da mopları. Anam. Daha on yedi dakikası var. on yedi dakika sonra buradayız demek. Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar arabalardan başka hiçbir şey yok. <laughs> Yavaş yavaş yerimize doğru gidelim. Ağaçlar, ağaçlar. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Vallahi kar yağmasını çok severim. Her taraf bembeyaz oldu. Avusturya Graz burası arkadaşlar. Avusturya Graz.
Arkadaşlar bu böyle kısa video olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.